Sen de git onun yanına. yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir denize açıldım. Dalgalı bir deniz var. Deniz bayağı şişkin. Şöyle istavrit avına geldim. Fakat oltaya tirsi vurmaya başladı. İstavrit çaparisinde böyle tirsi vuruyorsa ben de şimdi tirsi için özel siyah tüylü bu çapariyi kullanacağım. Bakalım güzel bir tirsi avı yapabilecek miyiz? Siyah çapari gerçekten bu işin hakkını veriyor. Bir tane daha. Aman aman. Kısa süreli bir akşam suyu avında böylece bitirmiş olduk. Bunları istavrit çaparisi ile aldım. Bu tirsileri de sonradan bağlamış olduğum, indirmiş olduğum bu tirsi çaparisiyle aldım. Siyah tüylü tirsi çaparisiyle.